Benden daha ne olur, yürür yalan söylerim. Bir şey acır içimde, bu göğsüme ne kattın? Sende noksan bulmadım şu yerle gök yanarken, attığımda o oku, ben atmadım sen attın. Rab bu nasıl denizdir, yüzme bilen kuşu yok. İçimde acır bir şey, bu göğsüme ne kattın? Anlar gibi olmuştum yetmiş üçte bir cuma. Attığımda o oku, ben atmadım sen attın. Geçer gider hacegân ve ahular ve zaman. Acır bir şey içimde, bu göğsüme ne kattın? Bilmem değmişse bile ağa yahut karaya, attığımda o oku, ben atmadım sen attın.